Karşınızda evrende bildiğimiz en uç gezegenlerden biri. WASP on iki b. Bu gezegen kendi yıldızına aşırı derecede yakın bir yörüngede dönüyor. O kadar yakın ki bir yılı sadece bir dünya günü kadar sürüyor. WASP on iki b'nin yüzey sıcaklığı iki bin beş yüz dereceyi aşıyor. Bu sıcaklıkta taş bile erir. Gezegenin yüzeyi devasa bir ateş okyanusu gibi. WASP on iki b'nin atmosferi aşırı sıcaklık yüzünden uzaya doğru kaçıyor. Yani gezegen yıldızı tarafından yavaş yavaş parçalanıyor. WASP on iki b aynı zamanda normal bir gezegen gibi de değil. Yoğunluğu çok düşük olduğu için dev bir şişirilmiş balon gibi. Eğer yeterince yaklaşabilseydik gezegenin etrafında kuyruklu yıldızlara benzeyen dev bir gaz kuyruğu görürdük. Kısaca WASP on iki b doğduğu yıldız tarafından yutulan, kendi ölümünü yaşayan bir gezegen. Şimdi sırada evrendeki en pahalı gezegenlerden biri var. elli beş Cancri e. Bu gezegenin büyük bir kısmının karbon ve elmastan oluştuğu düşünülüyor. Yani burada su değil elmas var. elli beş Cancri e kendi yıldızına aşırı derecede yakın bir yörüngede dönüyor. Bu yüzden yüzey sıcaklığı iki bin dereceye yaklaşıyor. Gezegenin yüzeyi tamamen erimiş lav okyanuslarıyla kaplı. Bir yıl sadece on sekiz saat sürüyor. Yani burada bir gün doğmadan başka gün batıyor. Dünyadan yaklaşık kırk ışık yılı uzakta. Eğer bu gezegen gerçekten elmastan oluşuyorsa tüm dünyanın serveti bile onun yanında hiçbir şey kalır. Şimdi sırada evrende hava durumunun en ölümcül olduğu gezegenlerden biri var. H D yüz seksen dokuz yedi yüz otuz üç b. Bu gezegenin atmosferinde cam parçalarından oluşan yağmurlar yağıyor. Ama bu yağmur yukarıdan aşağı değil, saatte sekiz bin yedi yüz kilometre hızla yatay şekilde savruluyor. Bu gezegenin rüzgarları güneş sisteminde gördüğümüz her şeyden çok daha güçlü. Bir insan burada olsaydı saniyeler içinde paramparça olurdu. H D yüz seksen dokuz yedi yüz otuz üç b uzaydan bakıldığında mavi renkte görünüyor. Ama bu mavi renk okyanuslardan değil, atmosferdeki silikat parçacıklarının ışığı yansıtmasından geliyor. Sırada evrenin en karanlık gezegenlerinden biri var. TrES iki b. Bu gezegen üzerine düşen ışığın yüzde doksan dokuzundan fazlasını emiyor. Yani neredeyse hiçbir ışığı geri yansıtmıyor. Bu özelliğiyle kömürden bile daha siyah. TrES iki b'nin yanında bir yıldız olmasına rağmen gezegen uzayda adeta yokmuş gibi görünüyor. Bilim insanları bu aşırı karanlığın sebebinin atmosferdeki sodyum ve potasyum gibi elementler olduğunu düşünüyor. Bu maddeler ışığı hapsediyor ve geri bırakmıyor. Sonuç olarak TrES iki b, ışığın bile kaçamadığı evrenin en karanlık noktalarından biri.
Şimdi sırada insanlığın en çok umut bağladığı gezegenlerden biri var. Kepler dört yüz elli iki b. Bu gezegen kendi yıldızının yaşanılabilir bölgesinde bulunuyor. Yani yüzeyinde sıvı su bulunma ihtimali var. Kepler dört yüz elli iki b dünyadan yaklaşık yüzde altmış daha büyük. Bu da yer çekiminin dünyaya göre biraz daha güçlü olduğu anlamına geliyor. Bir yılı üç yüz seksen beş dünya günü sürüyor. Yani mevsimler bizimkine oldukça benzer olabilir. Ancak her şey mükemmel değil. Bu gezegen dünyadan daha yaşlı olduğu için yüzeyi muhtemelen daha sıcak ve daha sert koşullara sahip.